Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korku oyunu oynuyoruz. Adı AS diye bir şey. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce kolay modda oynayacağım.
Bu yağmur başka yağmur. Yemek Sepeti'nin indirim yağmuru.
Reklam çıktı.
10 binden fazla restoranda %25'ten %50'ye kadar indirimler seni bekliyor. Sen de hemen Yemek Sepeti uygulamasını indir. Siparişin dakikalar içinde kapına gelsin.
Evet, başladık. Şu çek, bunlardan toplayacağız 12 tane. Aa, 2 tane çıktı şansa. Gelir diye korkuyorum ya. Yok. Şu an en üst katta. O en üst kattayken o sırada şunu yapayım. Oha. Geliyor. Geliyor. Gördüm onu. Gitti galiba. Öf, çok korkuyorum ya. Şu ne? Ha, açılmıyor mu? Gözü boş. Aa, şurada göz var. Bakalım. Tam bodrumda. Üst kata çıkak. Hiçbir şey yok ya. Şanssızım. Aha, şurada çıkar ya. Aha, iki tane. Kolay modda bile zorlanıyorsun. Burası neresi? Oha, iki tane. Araç mı? Aha, şurada bir şey var. Tamam, bu kağıdı ne yapacağım, Allah Allah. Şu dolap açılmıyor mu? Burası neresi? Aa, burası şey. Aa, fare.
Geliyor. Geliyor. Oha, en üst katta. Aşağı mı iniyor? Bir numara mı? Hadi son 3 tane. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Ha, şurada da bir yer var. Ama burası çıkış. Hiçbir şey çıkmadı. Aa, burada çıktı. Son bir tane. Son bir tane. Şurada olabilir mi? Yok. Evde kocaman. Hadi burada çıksın. Numarayı ne yapacağım ya? Ben de şu an altın gerekli. Oh tam. Şu an göz bulmamız çok önemli ama. Aa, göz buradaymış lan. Şimdi o hangi katta? Yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor ya. Geliyor. Yakında şu an. Öf ya, şansa bak, en üst kata çıkıyor. Bu ne? Video izleyerek. Video mu izlesem acaba? Hile olur öyle de ya. Nerede? Şu ne? Aa, burada da göz var. Hadi bismillah. Bodrum'da. Şimdi koşarak aşağı ineceğiz. Hadi. İşte bu. İşte bu.
Reklam çıktı ya.
Bu yağmur başka yağmur. Yemek Sepeti'nin indirim yağmuru.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kolayı zorla bitirdik. Bir dahaki bölümde belki normalde oynarız. Normal bayağı zor olabilir. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.